Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle Backrooms Lost Runner oynuyoruz. Yanımda Berk var. Dayı hoş geldin yine.
Hoş bulduk.
Hadi go beyler. Seri bir şekilde devam edelim arkadaşlar. İlk oyunumuz şu an. Yeni keşfediyoruz öyle.
Ya şurası var. Ben baktım şuradan bura var.
Bir bağırdı ama.
Şeyleri açacağız sonra şuradaki kapı açılacak.
Sen biliyor musun oyunu?
Yo. Oğlum o o anlaşılıyor.
Backup power.
Ben oyunu ilk kez oynadım. Oynuyorum yani.
Aa, buradan aşağısı var ya.
Sounds like something serious
Gidelim oğlum.
Buradan bir şey yapılıyor.
went down.
Aa, ne diyor? Nick vardiya bitirdikten sonra sistemin basınç seviyesini izlemem gerekiyor. Basınç zamanlayıcı üç beş basınç ile sınırlamak için ayarladım. Bundan sonra manuel olarak ayarlanması gerekiyor. Gel aşağı gidelim.
Nerelerdeyim?
Oo, bura Backrooms.
Aşağısı açılmıyor. Aynen.
Gel. Nick şaka mı yapıyorsun? Tanrı korusun. Biri bunu görürse ne cehennem mavi bant. Hemen baraya koş süper ve boruları süper. Senin için listeyi zaten hazır yaptım.
Ne oluyor oğlum?
Yok kilitli. Buradan gideceğiz. Yok burada kapalı.
Nasıl açıyorsun lan kapıları? Ben tuş falan gözükmüyor.
E E D.
Engellendi.
İt sus.
Nereye gittin lan?
Oğlum geziniyorum bakıyorum bir yerde bir şey var mı diye.
Bura başladığımız yer galiba dostlar ya. Bura açılmıyor. Kolu etkinleştir.
Burada. Onu ben yaptım oğlum, açık kalacak. Sen kapattın ha, açmışsın.
Hayır hayır tekrar açtım.
Bu odada bir şey var mı böyle alabileceğimiz?
O, omuz falan mı açacağız bu kapıyı?
Yok.
Kanka ben bir tık dona dona ilerliyorum gibi geldi ya. Sanki bir şey oluyor.
Ben de öyle diye benimki normal.
Bir ping sorunu mu ne, öyle bir şey var.
Oğlum, bu kapıyı açamıyorum.
Vallahi bilmiyorum ki ben.
Aa, adam ölmüş burada.
İşte diyorum ya, dur. Bir saniye ya. İşaret çıkıyor. Ha yok, senin adın ama.
Adam-
Dur bakayım oğlum. Burada mı devam edeceğiz? Bu buradan daha demin geldi.
Oradan gidiş var da yapacak bir şey yok işte.
Dur anahtar bu buradaymış. Bunun üstündeymiş anahtar ama. Açtım gel.
Yemin et. Aç şunu.
Lan dur lan. Heh.
Tamam. Bunu da açtık.
Okey tamam, buradan çıkıyoruz. Kapıyı kapat.
Gel, şey açılmış olabilir. He. Hayır. Dur.
Bu açılmadı.
Tamam şey işte şu baştaki kapı açıldı gel.
Diyorum.
Bak.
Kanka bak harbi benim oyunumda ışınlanıyorum amına. Nereye gittin sen?
Aa. Oğlum. Burada kimse yok. Sanki herkes bir anda kaybolmuş gibi. Gel buraya gel.
Ha bura.
No one is here.
Bir şişe su.
As if everyone vanished in an instant.
İki şişe su, biri kaynatılmış, üç konserve yiyecek, iki protein bar. Bir şişe damıtılmış su, konserve yiyecek.
Oo, bu ne oğlum ya?
Bu ne?
Biz şimdi onu buradan ondan eşyaları mı bulacağız?
Dostlar. Protein bar aldım.
Burada bir kapıda.
Protein bar aldım bir tane. Vay dur dur buraları aç bak, içinde civata falan var, piller var. Oha oğlum bunları al lan. Bir sürü şey var ama. Gelsene. Nereye gittin?
Ha.
Nereye gittin oğlum yine ya?
Buradayım, bir yere gidiyorum, geziyorum.
Gel bunları al. Burada bayağı bir şey var. Oğlum bir saniye.
Enerji bu ne?
Ben bir şey oluyor şu an ya. F P S sınırı yok. Ya, ya da yüz altmış beş olsun. Bunları da yükseğe alacağım dostlar bir, bir daha. Bakayım nasıl bir şey oluyor.
Çıksana be.
Bir saniye çıkıyorum.
Tamam. Gel gidelim. Enerji içeceğimiz de var, sikeceğimiz. Aha, buradan zıpladım atladım.
Arkandayım, devam et.
Burada ne var? Bu kapı açılıyor mu? Evet açılıyor.
Yok.
Açtığım bir şeye elektrik verdik aşağıya. Aşağıya gitsene.
Gidelim dayı.
Tamam buradan buraya açtık. Buradan gidiyor. Aa başa geldik.
Bekle, kaydı durdurdum, gelsene yanıma kanka be.
Ya, hayır. Başka zaman olsa vermiyorsun. Heh.
Kaydı pardon lan. Şeyden çekiyorduk, doğru, durduramadım. Neyse boşver, bekle. Keseriz burayı.
Ya
Buradan devam. Hadi go.
tamam buradan aynen buradan devam ettir ekleriz. Başlat buradan.
Durdurmadım ki, devam ediyor şu an. Orayı keseceğim.
He tamam. Kanka buradan tam buraya girdik.
Aa bak kanka atladım, beni yine geri attı. Pink gibi bir şey var bende bak. Ne oluyor oğlum ya?
Tam buradaki şeyi kaldırdık. O kapı açıldı.
Kankam ben niye ışınlanıyorum amına? Abi.
Evet senin internette sorun var.
Nereden gidiyoruz dayı?
Buldum yer.
Buradan.
Burada.
Okey. Baksana kanka ne oluyor amına koyayım ya?
Sen diğer taraflara bak. Ben...
Pink var ya.
Oo ben bir yere girdim. <clears throat> Elektrikler suyun içine girmiş.
Hmm.
Şartel açtım. Şartel açtım. He buraya giremiyor. He dur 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 dur. Gir. Geç karşıya geç. Geç karşıya geç.
Nasıl nasıl geç?
Bekle bekle. Dur şunu kapatacağız. Nasıl kapatıyoruz? Şartel nerede? Dur elektriğin gitmesi lazım.
Gitti zaten demin. Arkadakini kapattın mı? Oğlum ben niye ışınlanıyorum ama?
Bu nereden geliyor? Dur tamam gel geçelim karşıya.
Aç. Oo, birileri ölmüş.
Fuck!
Oha.
Ryan? What the hell happened to you?
Tanıdık biri öldü herhalde ya.
Ryan, evet Ryan bu herhalde.
What's... What's... What's been going on here?
Ne oldu burada? Ne burada neler oluyor?
Bence atlamalıyız.
Gel. Boşluk. Gel gel atlayacağız.
No, this can't be happening.
Ha, karşıdan karşıya mı atlayacağız ya?
Why the hell is it always me?
Bekle. Sunum. Geliyorum, bekle beni. Hayır. Bu olamaz.
Güç yok. Güç yok.
Neredesin lan?
Buradayım.
Ne diyor?
Güç yok diyor.
Aa, gidip elektrikleri mi açacağız acaba?
Hayır, aşağıdan devam.
Yo yo. Anladım anladım bekle. Bak bunun kablosu nereden gidiyor?
Burada ne olay var?
Gel gel. Şu. Tamam açtım. Git yukarıdaki şeyi aç. Sarıldı etrafım güç tarafından.
Bunu açtım.
Gel karşıya geçeceğiz.
Asansör açıldı, gel.
Oğlum çok güzel lan oyun.
Oyun bayağı iyi gibi ya. Etkileşim. Niye açamıyorum?
Evet açılmıyor. Ha bunu dur, elektriği ben açıp geliyorum bekle.
Aç gel.
Bir yerden açacağız bunu. Nereye bağlı bu?
Şu an, şu anda çok bir korkunç gibi şeyler yok arkadaşlar. Ama nereden ne olacağı belli olmaz. Bir anda jumpscare yeriz.
Ha burada. Ee bu niye olmuyor? Buraya bir şey bağ lazım. Ama ne?
Şimdi bar yedim bir tane. Ya enerji yapalım ya.
Ka- bu kablo buraya niye bağlanmıyor ki? Bu kabloda bir sorun var.
Bu enerji buraya.
Kanka orayı açamayacağız galiba.
Oğlum amaç zaten orayı açmak yani.
Ee, nasıl aç? Oğlum elektrik vermiyor ki oraya. Bak gel. Bak elektrik vermiyor.
Hmm, buradan itibaren çekmiyor. Bunun içinde sandalye gibi bir şey var bak.
İşte bir şey yapmamız. Evet onu ben de gördüm.
Değişik bir olay. O ne oğlum? Bu adam neden dolayı ölmüş acaba adam? Deprem falan mı olmuş ama?
Oğlum saldırıya olmuş işte buraya.
Kanka çözdüm olayı lan.
Aa, oğlum ya gel ya, buldum buldum.
Gel kapattım şu an, öbür taraf çalışıyor. Git, git aç kapıyı.
Oğlum san...
Git aç kapıyı şu an. Bak bunu kapatınca orası çalışıyor.
Dur dur.
Kap açınca orası çalışıyor. Lan niye açıyorsun ama?
Aa bende şu an kart var. Şu an bende kart. Ne bu?
Git şeyi aç. Git kırmızı kapıyı aç.
He, doğru, mantıklı. Ben bir tane şey buldum lan. Rem.
Bekle onu o illa bir yerde kullanırız. Açıldı mı?
Tamam gel. E, Gel.
Açtım geri elektrikleri.
Oğlum hayır, elektriği kapatma. Elektriği kapatma.
Ha, okey o zaman ha. Elektrik kapatmıyorum ki, açıyorum zaten.
Gel tamam.
Kapatınca orası açılıyor.
Tamam işte orayı kapatma diyorum. Ha, oraya hiç. Gel. Üst... Oo uçağa çıktım lan. Yok o uçak değilmiş bura.
The Forest'ta mıyız dostlar? Şöyle devam edelim.
Eşyalar bak, sandıklar mandıklar açılıyor.
Kanka vallahi hiç dikkat etmiyorum ya.
Boş kova aldım.
Oyuna odaklandım.
Dolap dolaplar açılıyor.
Burada bir gerilim müziği verdiler.
Oğlum evet.
Evet. Gerilim müziği geldi burada.
Ne yazıyor burada? Lears. Lears ne acaba?
Ka- kan elleri, kan izleri falan var.
Buradan nereye geçeceğiz?
Kan ellerini ama. Bismillah.
Buradan nasıl geçeceğiz? Ha, geldim.
Ananı avradını. Şey düştü gözümün önünde.
Bekle.
Korktum ama.
Gel.
Kanka bak. Benim harbi bir değişik bir olay var bende.
Oğlum, burada bayağı bir şeyler var gel.
Bu kimya şişesini aldım. Benim yerim yok. Var benim şeylerim.
Bu eşyaları alalım. Bende de var yer.
Arkadaşlar niye olduğunu bilmediğim tarzda.
Defter buldum. Durum raporu, ekipman stabil. Bu kalsın, bu bir işe yaramıyor büyük ihtimal.
Işınlanıyorum dostlar. Kusura bakmayın. Kanka not buldum bir saniye. Ya istedim bu dar depoda potansiyelimi ve parlak zekamı nasıl geliştirebilirim? Merkeze bir rapor vereceğim.
Yeniden doğma noktası güncellendi.
Sıradan işçiler basit bırakalı bırakaları. Bu sabah kapımdan bir saniye yüksek sesle vurmasıyla uyandım.
Aa, ha.
Şikayet etmem. Tamam. Bir şeyler yaşanmış kanka buralarda. Evet.
Oğlum buraya basmış işte şeyler ya. Kitaplar çok önemli değil bence.
Bak. Bak. Gel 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 burada olay burada olay burada gel.
Allah.
Buradan veriyor korku korku gerilimini. Ben müziği buradan duydum yanlış kasmadıysam sesi.
Oğlum sesle alakalı değildir.
Ananı avradını bu ne? Kaza tutmuşlar adam amına. Açılıyor mu bu? Hayır.
Gel gel. Oğlum dur da arkada yapacağımız şeyler var.
Bu açılmıyor mu ya? Bu da açılmıyor ki moruk. Burayı kırmışlar.
Oğlum burada yerler var.
Geliyorum.
Gel buradan yukarı çıkacağız.
Beni bitirmek isteyen piçler var. Neredesin? Heh. Ne yapıyoruz burada?
Gel.
Okey.
Oyun güzelmiş lan.
Oyun harbili gibi ya dostlar.
Kanka oradan buraya atlıyoruz. Nereye geldik?
Ananı avradını.
Aa!
Of, jumpscare kanka ya.
Allah'tan ye Allah. Yere bakıyordum fark etmedim.
Kanka altıma sıçtım amına. Oh.
Remi koy şuraya. Tamam.
O neydi amına?
Anahtarım var. Benzin bidonu aldım. Aa doldurdum.
Bismillah.
Anahtarı da taktım. Gel. Aa oğlum aç şunu aç.
Kafana sıçayım.
Kendi kapandı. Ana, bu neymiş?
Buraya girme. Bura tehlikeli. Şurada beyaz ışık yanıyor kanka.
Bir şey buldum.
Bak şurada bir şey var. Girelim lan gel.
Oğlum bizim ışığımız yok.
Heh. Kendi kendimizi coşturalım.
Allah.
Ne oldu?
Kapıyı kapattı ya. Canavar kapıyı kapattı.
Tamam siktir et gel. Buradan devam.
Açılmıyor zaten burada.
Arkadaşlar çok koşmuyorum.
Aa burada da yer var. Sen oradan git ben buradan girdim.
Biz biz aynı yere geldik oğlum, aynı yere geldik.
Hayır.
Evet oğlum, deminki gittiğimiz yer lan nereden nereye gittin ama?
Ben farklı bir yere girdim diyorum ya. Bekle geleceğim.
İnşallah jumpscare yemem tek başıma.
Eşya arı geldim. Bir tane bir şey buldum ben.
Şura kırılırsa var ya.
İlaç tarzı bir şey.
Bende de var ondan dört tane.
Aa attım lan. Yere attım galiba.
Evet zaten yere düştüğünü gördüm.
Çuvala atılıyor. İçiliyor mu acaba? İçilmiyor.
Bence içme kanka. Yeşil ev. Zehirlenir zaman.
İçilmiyor, içilmiyor.
Tamam. Bura değil.
Hayır geri döneceğiz gibi ya. Burada bir şey kalmadı da.
Bu kapıyı kapattı. Burada biri ölmüş. Gerilim müziği verdi yine. Dur buradan bir şey çıkacak. Kaçıyorum ben.
Oğlum yok be.
Moruk kendi kendine benden ayrılma lan.
Burada içeride biri ölmüş yine.
Neredesin abi? Allah'ım yarabbim. Burada bir şey yoktu ya.
Bu.
Burada notlar gibi bir şey var mı? Aha gel buldum şeyler.
Şu açılıyor onlar.
Best Friends.
Açılıyor onlar açılıyor.
Jason and John.
Aa bu ne? Telefon buldum.
Hani.
K P K düğümler ile monokrom ekranı siyah bir kasa içindeki nadir mikroçipler nedeniyle değerlidir diyor.
Nasıl bakıyor ama?
Bu enerji içeceğini işte bu ne işe yarıyor? Koşu evet enerjim azalmıyor. Girilmiyor.
Şu an nereye gideceğiz? Gel yukarı galiba, gel buldum.
G Harbi. Hayır biz oradan geldik.
Ya oğlum bak. Hayır oğlum yukarıdan gelmedik ya.
Biz oradan geldik. Oradan geldik.
Hayır.
Atladık ya yukarıdan aşağı. Oradan aşağı atladık ya.
Hmm.
<clears throat> Başka ne yapabilir? Buradan etrafa baksana. Şurada yukarıya çıkacağız da nasıl çıkacağız?
Bir şey falan mı taşıyacağız?
Ah be.
Ne yapacağız?
Abimi delmişler amına.
Burada taşıyabileceğimiz bir şey var mı acaba?
Allah Allah ya. Oğlum ne yapıyorsun orada amına?
<laughs>
Burada ne var?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çık.
Şu an olayı anlamadım ama bizim olayımız galiba bu kapıyla ilgili, bu kapıyı açmaya mı çalışmamız lazım?
Ne yapacağız şimdi? Ben onu anlamadım.
Buraya bir şey mi sokacağız?
Kanka ben de bilmiyorum. Buradaki notu almışız.
Bu kırılmıyor mu acaba? G at, Q bas. Yaz Q bastık.
Best Friends Forever Jason and John.
Ben ona, ona, ona baktım. Bardak var. Hesap makinesi.
Arkasında bir şey yazmıyor. Kitap da var yanında.
Bu elemanı öldürmüşler.
Aa burada dolap var. Boşmuş.
Oğlum yine ışınlandım amına.
Buradan bir ses. Burası neresi ya?
Canavarı korkutmaya çalışıyorum. Bir anda çıkarsa diye yakalayalım diye feneri tam son anda çeviriyorum da. Dostlar ya, burada nereye gideceğiz ama? Merdiven falan yok mu? Bu ne?
Gel yukarı çıkalım be. Çıkabiliyor muyuz yukarı? Yok, yukarıda çıkılmıyor. Jeneratörü kapatacak mıyız?
Kapatsana la be. Ben denedim demin de hiçbir tuşa basamıyorum.
Aa bende şey mey vardı. Burada kapıyı mapıyı mı açacağız acaba? Bu iki şunlarla.
Baksana be.
Bura nere? Oğlum bir yere girdim ben. Biz burayı fark etmedikmiş harbiden de.
Biz zaten bir şey diyeceğim. Abi. Lan oğlum biz buradan gelmedik mi?
Yok biz buradan geldik. Evet buradan geldik. Gel gel.
Bu kapılar, bu kapılar. Aha gel. Yeniden doğmak üzere noktası güncellendi.
Aç, çık bu.
Biz buradan gelmedik.
Tamam aldım, ben aldım onu. Buradan geldik, ben aldım onu. Aa bu kapı açılmamış.
Checkpoint geldi.
Gel gel buldum. Tuvalet var.
Geldim.
Bir şeyler vardı belki. Aç bak hepsini tek tek.
Ananı. Oh.
Onunu sat.
Oğlum bak.
Korktum.
Oh abim ne yapıyorsun buradan?
Dinlenmek istiyor biraz.
Kapılar açılmıyor değil mi? Kesinlikle kapılar açılmıyor.
Tamam biz buradan buradan.
Kapılar açılmaya...
Şimdi bunun elektriği kopmuştu. Ben buna ne yapabilirim?
Um,
Anahtar falan bulacağız galiba.
dur bakayım lan. Galiba ben... Dur ne diyor? Burada bir şey yazıyordu demin lan. Ne yazıyordu oğlum? Ay protein barımı yedim yanlışlıkla. Ay bacın.
Ay ben de içeceği içiyordum. Kapattım.
Aha. Lan biz buradan geldik zaten. Boşuna enerjimi harcadım ya. Hmm. Kimdir bu yarrak? Ah bir de ne yapacağımızı anlasak şu an var ya. El fenerini kapatsana bir. Burada kitap da var.
Hiç anlamadım ya.
Dostlar kitap da var.
Aa şu tuvaletteki canavardan bir şey falan alabiliriz. Canavar diyorum adamdan.
Ne avradını?
O ses ne lan öyle? Vuuu
Çok fena bir ses verdi. Benim fenerim niye kapalı? Aç şunu, korktum ama.
Ya biz buradan geldik.
Zaten.
Buradan bir şey alacağız galiba ya.
Bizim bur bize burada niye spa spam noktası veriyor? Zaten ölmüyoruz, ölmeyeceğiz biz burada ama.
Oğlum ölürüz belli olmaz. Canavar manavar vardır.
Ekipman ekipman durumu stabil. Mürettebat sayısı normal. Erzak normal. Yaşam destek sistemi normal.
Sen ne ötüyorsun dayı?
Aha. Aha.
Ne buldun? Hiç.
Dostlar var ya, şu ekrandan bir anda bir şey çıksa Kur'an çarpsın altıma sıçarım. Abi Allah için bir info ver. Nereye gideceğiz ama? Bir saniye dostlar. Geldiğimiz yer büyük ihtimal ama Liars. Liars ne demek?
Tuvalete bir baksana oğlum ya. Tuvalette bence bir şey var.
Kanka ben bayağı uzaklaştım senden. Dur geliyorum. Çok da uzaklaşmadım da aslında.
Tuvalete gitsene ben o şey yapacağım bir.
Tuvalet. Kanka tuvalette hiç...
Orada bir tane adam vardı.
Zaten
Ya ona baksana bir. Onda bence bir şey var.
yok hiçbir şey. Ananı avradını!
Vah!
Senin götünü sıçayım.
<laughs>
Kanka beklemiyordum. Kur'an evliya çarpsın ya. Var ya, içim içim bak. Ha. Oh. Oğlum bu ne lan? Vücudum boşaldı. Senin ben götünü... Oh, kalp ritmim hızlandı ya.
Başka bir oda buldum.
Kanka salak mısın ya? Zaten korkuyordum oradan. Oğlum ya. Bir de eğilmiş ya. Şey gibiydi aynı.
Ee, şey.
Oh. Kanka ya.
Biz ne yapacağız oğlum? Hiçbir şey anlamadım bu oyundan ya.
Gel bu videoyu bitireyim, ikinci parta geçelim kanki. Çünkü video çok uzun oldu artık. Gigabyte çok artıyor. Kanka bu videoyu kapatalım, ikinci parta geçelim dostlar. Çünkü gerçekten çok uzun oluyor video. Ee, yani bunun hemen ardına öbürsü günü videosu gelecek dostlar. Ee, seri bir şekilde kapatıyorum yayını. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.